Fuar ilk gün çok güzel başladık. Bayağı bir yoğunluk vardı. Tabii bizim Türkiye bayileri o gün geliyorlar. Yabancılarda galiba biraz eksilme var gibi gördüm. Ama gene de dün ve bugün bayağı yoğunduk. Dün ve ilk gün bayağı yoğunduk. Bugün de biraz bayağı bir yavaşladı gözüküyor. Sebebini de depreme falan bağlıyorlar. İşte bazı müşteriler iptaller oldu. Bizden de iptaller oldu. Genel anlamda firmalardan iptal haberleri geliyor. Gerçi deprem İstanbul'da değil, deprem farklı bir ilde ama bunu Türkiye ile adlandırıyorlar genel anlamda. O da o yüzden böyle biraz yavaş geçiyor gibi şu an. İşte mesafeyi bilmiyorlar. İstanbul'da da bir de İstanbul'da deprem çıkacak olayları falan konuşulduğu için herhalde duyuyorlar. Ondan dolayı etkili. Ama şükür biz ilk gün ve dün çok iyiydik yani. Çok çok iyiydik. Manila'yı konuşmuştuk sanıyorum. Manila güzel bir lokasyon bakıyoruz. Avusturya Viyana'da bir yer bakıyoruz. Önümüzdeki hafta gidip teyit edeceğiz. Beğenirsek alacağız. Priştine açılıyor bir hafta sonra. Kosova'da Priştine çok güzel bir alışveriş merkezi, çok güzel bir projede. Dekorasyonumuz bitti. Bir hafta sonra açmayı planlıyoruz. Yeniler hep hedefler var ama şu an söylemeyelim yani bir gelsin olacak. Bu yılda bir herhalde bir 20 mağaza açarız diye düşünüyorum. 15-20 mağaza açarız, yeni mağaza. Ha bir de pardon unuttum. Bir hafta sonra New Jersey'de ikinci mağaza açılıyor. Bu sefer o iki mağaza New York ve New Jersey kendi mağazamız. Şimdi bayilik verdik. Üçüncü mağaza açılıyor Amerika'da.
Hem sizin hatta hem de sektörümüz adına hayırlı olsun. Çok iyi temsil ediyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Bayrağımızı taşıyorsunuz.
Çok çok sağ olun Remzi Bey. Çok teşekkürler. Çok sağ rica ederim.